Çünkü Resulullah'a namaz kılmak bir de ehl-i sünnet inancında Resulullah'ın sallallahu aleyhi ve sellem ilk önce kim namazını kıldı? Allahu Teala. Allahu Teala namaz kıldı Resulullah. İnnallaha ve melâiketuhu yusallûne alen nebi. Ondan sonra melekler kıldı. Neden kaldırmadılar? Allah neden kaldırtırmadı? Yer gök Resulullah'ın cenaze namazını kıldırdı. Onun için sahabeler neden ikinci gün gömdüler onu, 2 gün sonra gömdüler? İşte bundan dolayı. Düşman ne diyor? Yok. Koltuğa mala dalmışlar. Onun için Resulullah öldükten sonra Resulullah'ı terk ettiler. Sadece Ehli Beyti yıkadı. Hayır. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yıkamak için herkes tırnağını alan adam, bir tüyünü Resulullah'ın alıp tekdis eden adam Resulullah'ı yıkamaz. Yıkasa belki cenaze suyundan içerdiler. Ama neden? Çünkü sahabe dedi bu kapıyı açsak namaz gibi olmasın diye bu kapıyı açmadılar. Ne dediler? Ehli beyti. O zamanda da adette, örfte bugün de öyledir. Şeriatte de öyledir. İlk önce ehli beyt kıl. Onun için Hazret Ali ile Abbas'ın Kıtham, Abbas'ın oğlu namazını kıldı. Yakadılar. Abbas da amcası da. Bunlar yıkadılar Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem. Kabre de bunlara indirdiler.